Sindirmek, susturmak, baskılamak. Radyo Televizyon Üst Kurulu diye bir kurul var. Görevi ne? Radyo televizyon yayınlarını düzenlemek. Kim, nerede, hangi isim altında, hangi koşullarda yayın yapacak? Bir de o yayınlarda, yayınların içeriğinde belirlenmiş kurallara, genel yasalara, yasalarda belirtilmiş bir takım esaslara aykırı unsurlar olursa, insanlar şikayette de bulunursa, bunlar da incelenirse ve gerçekten de evet yasaları ihlal eden bir durum olduğu saptanırsa belli cezalar verme yetkisi var. Ama Radyo Televizyon Üst Kurulu artık öyle çalışmıyor. Hiçbir zaman öyle çalışmadı da artık yasanın dışında şöyle çalışıyor. Biz bugünkü iktidarın, muktedirin, sarayın elemanlarıyız. Bizim aleyhimizde herhangi bir sözün söylenme olasılığını sıfıra indirmek için yemin ettik. Sizin yayın yapmanızı her ne şart altında olursa olsun engelleyeceğiz. Hiçbir şeyi göstermeyeceksiniz bizim aleyhimizde. Bizim aleyhimizde söz söylenenin sesini kısacaksınız. Yayına çıkarmayacaksınız. Ekrana getirmeyeceksiniz. Basarım cezayı. Geçen hafta Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun RTÜK'ün başkanı Ebubekir Şahin aynen bunu dedi. İzin vermeyiz dedi öyle yorumlara, bilmem nelere, olayları göstermenize. Ya sokaklar kaynıyor. Sokaklar ayakta. Muktediri istemediğini haykırıyor. Duymayacağım ben diyor. Hiç kimseye anlatmayacaksınız. Çünkü benim TRT'm, benim Anadolu Ajansım, benim A Haber'im, benim ATV'm, benim NTV'm, benim Habertürk'üm bunları göstermiyor, sen de göstermeyeceksin. Kime diyor? Bunları gösteren, yani gerçek anlamda habercilik, gazetecilik yapan kanallara diyor. Tele1, Halk TV, Now TV, Sözcü Televizyonu bunlara söylüyor. Bak dün yine ceza yağdırmış. Sözcü TV'ye İstanbul, Ankara ve İzmir'den canlı yayın yapılarak yorumlarda halkın kin ve düşmanlığa teşvik edildiği savıyla 10 gün yayın durdurma cezası verdi. 10 gün boyunca, ne zaman başlayacağını bilmiyorum, 10 gün boyunca Sözcü TV'de karanlık bir ekran göreceksiniz. CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'ın Devlet Bahçeli'ye yönelik sözleri nedeniyle de <clears throat> %3 idari para cezası. Halk TV'ye gündem özel programında CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Saraçhane mitinginde Akın Gürlek ve Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik eleştirileri boykot çağrısının ekrana yansıtılması. Bakar mısın? İstanbul Cumhuriyet Başsavcısını Ali Mahir Başarır eleştirmiş ya da başka konuklar. Eleştirmemesi gerekiyormuş ya da o eleştireceği için onun ekrana çıkarılmaması gerekiyormuş. Cumhuriyet Halk Partisi boykot çağrısında bulunmuş bazı firmalara. O boykot çağrısını niye yayınlamışsın? Yahu Bir kere suç değil boykot çağrısında bulunmak. Bir. İki, savcıyı eleştirmek suç değil. Hiç kimseyi eleştirmek suç olmaması lazım. Üç, zaten bunları yapanlar, hani kanalın elemanı da yapabilir de sunucusu ya da yorumcusu da yapabilir de bunları yapanlar zaten konuk. Konuk geldiği zaman binaya aman boykottan bahsetme, aman gösterilerden bahsetme, aman iktidarı eleştirme, Recep'i eleştirme, bilmem kimi eleştirme, savcıyı eleştirme, hakimi eleştirme, devleti eleştirme. Böyle şartlar mı koşacaksın? Ya da konuşurken aman ha sus bak Ebu Bekir kızar şimdi filan mı diyeceksin? Böyle yayıncılık mı olur ya? Ebu Bekir Şahin böyle yayıncılık yapmak istiyorsa gitsin demokrasinin 333. sınıf olduğu ülkelerde görev yapsın. Zaten o hale getirdiniz memleketi. Böyle davranarak. Halk TV'ye de oradan basmışlar cezayı. Sonra başka bir programdan dolayı da %5 idari para cezası, 5 kez program durdurma cezası bilmem ne. Elinde terazi olan bu darbecilere karşı hep birlikte direneceğiz demiş Ali Mahir Başarır. Diyemez mi? Ana muhalefet partisinin grup başkan vekili. Her şeyi söyler. Af buyurun annesine bilmem aile efradına filan küfür etmediği müddetçe ki onu yapsa dahi cezayı Ebu Bekir Şahin'in verecek hali yok. Suç ortadadır. Kayıttadır. Mahkemeler çalışıyor bu memlekette. Başvurursunuz Ali Mahir Başarır'a küfürden dolayı ceza verir mahkeme. Ama iktidarı eleştirmek, boykot çağrısı yapmak, sokaklarda olup bitenleri göstermek ceza konusu olabilir mi ya? Nerede görülmüş bu? Tele1. Tele1'de Haber 13 isimli programda yine CHP Genel Başkanı'nın Özgür Özel'e Saraçhane mitinginde Akın Gürlek ve Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik eleştirileri nedeniyle, Ankara'dan İzmir'den canlı yayın yapması nedeniyle, yorumlarda halkı kin ve düşmanlığa teşvik edildiği iddiasıyla %5 idari para cezası. Şimdi bu cezalar öyle bir nitelikte cezalar ki şimdi bazıları böyle idari para cezası işte %3, %5 reklam gelirlerinden para kesiyorlar. Yani haraç kesiyorlar açıkçası. Ama bazıları da mesela Sözcü TV'ye verilen ceza örneğinde olduğu gibi aynı suçtan bir kez daha ceza aldığın zaman yayın lisansını iptal ediyor. Şey gibi, futboldaki sarı kart gibi. Hani ikinci sarıyı gördün mü gidiyorsun gümbürtüye. Lisans iptal etmek ne demek biliyor musun? O televizyonun kapatılması demek. Bir daha açabilmek için bir daha başvuruda bulacaksın da Ebu Bekir Bey ve şürekası ona izin verecek ya da işte seni aylarca yıllarca süründürecek filan. Sesini kısacak yani. Tabii oradaki insanları da işsiz bırakacak.
Vicdansızlığın, acımasızlığın ve faşizmin ulaşabileceği en üst noktalarda dolaşıyorsun. Ey RTÜK, ey Ebu Bekir Şahin. Başka? Now TV'ye de ceza vermişler. O da Orta Sayfa isimli program var sanıyorum Cuma geceleri. Orada Ekrem İmamoğlu soruşturması ile ilgili işlemlerin hukuka aykırı ve talimatlarla yapıldığı şeklinde yorumlar. Yorumcu gazeteciler bir araya toplanıyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam Doğan Şentürk var orada, Deniz Zeyrek var, Nevşin Mengü var, Murat Yetkin var, Çiğdem Toker var. Yorum yapmak için toplanıyorlar oraya zaten. Kimseye küfür filan etmiyorlar. Ne demişler? Yani muhteva olarak hukuka ve aykırı talimatlarla yapılmış Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması filan. Düşünebiliyor musunuz? Yorum yapmayacaksınız diyor. Menfi hiçbir şey göstermeyeceksiniz diyor. Şimdi bak başka ne yapmışlar? Fatih Altaylı ve Blue TV, Flu TV diye bir şey varmış. Flu TV ve Fatih Altaylı. Bunlar YouTube'dan yayın yapıyorlar. Bizim burada yaptığımız gibi. Fatih Altaylı'ya ve Flu TV'ye de demişler ki gideceksin belli bir süre içinde lisans alacaksın. Nereden? RTÜK'ten. Televizyon kanalı gibi lisans alacaksın. Almazsan bu yayınlarına izin vermeyiz. Devamına izin vermeyiz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak bugün Faruk Bildirici, kendisi de RTÜK'ün eski bir üyesi. Faruk Bildirici diyor ki bu mümkün değil diyor. Bak geçmişte ben de yazmıştım bunu diyor. Hangi yayınları kapsayacak hani bu sınırlamalar, düzenlemeler filan? Diyor ki yeni bir yasa çıkarılmış bu konuda. O yasa çıkarıldığı zaman 2019'da herhalde. <coughs> Bu yasayla ve yönetmelik radyo ve televizyon yayınlarının internet ortamından sunumuyla ilgili. Bireysel iletişimle RDTV hizmetlerini internet ortamından iletmeye özgünlenmemiş yayınlar bu düzenleme kapsamı dışında. İnternet ortamından yapılan RDTV yayınlarının özgülenmiş yayın kabul edilebilmesi için bir yayın akış çizelgesi çerçevesinde düzenli RDTV yayını yapmaları gerekiyor. Bu nedenle yönetmeliğin internet ortamındaki değişik mecralarda günlük ve düzenli program akış çizelgesiyle yayın yapmayanları kapsamadığı söylenebilir demiş. Şimdi yani şunu demeye çalışıyor. YouTube insanların kişisel sosyal medya mecradır. Nasıl ki Twitter'a girip bir görüş yazıyorsun, TikTok'a girip bir video paylaşıyorsun, Instagram'a girip bir işte fotoğraf ya da video paylaşıyorsun, Facebook'a girip bir mütalaa veriyorsun filan, arkadaşlarıyla haberleşiyorsun. Bu kişisel sosyal medya mecralarıdır.
Buradan şu anda benim yaptığım gibi çıkıp kişisel görüşlerini anlatıyorsun. Biz burada böyle bir habercilik, bilmem işte şeycilik, tarafsız, bağımsız falan filan bir yayıncılık iddiasında değiliz. Bağımsız tabii de tarafsız yayıncılık diye bir iddiamız yok. Tabii ki buraya yorum yapmak için çıkıyoruz. Fikirlerimi bildiriyorum. O diyor ki hayır, sen diyor bir televizyon kanalı statüsüne geçeceksin. Ben senin ağzından çıkan her lafı bundan sonra denetleyeceğim. Yayınlarını kayda alacağım. Onlar üzerinden sana ceza keseceğim. Bilmem ne yapacağım. Haraç alacağım senden filan diyor. Böyle bir şey yok. Buralar bizim kişisel YouTube kanallarımız. Fatih Altaylı'nın da, benim de, Yılmaz Özdil'in de, Nevşin Mengü'nün de, Özlem Gürses'in de ya da işte başka bir yığın isminde. Katılırsın, katılmazsın benim görüşüme. Engellemek için böylesine yasaları eğip büküp böyle işlemler yapmak neyin nesidir ya? Bu kadar mı korkuyorsunuz bizden? Evet biliyoruz bu kadar korkuyorsunuz. Gereksiz bir soru da. Ama korkunuzu böylesine demokrasi dışı reflekslere çevirmeyin. Korkunuzu böyle reflekslere çevirmeyin. Bakalım şimdi bu cezalar sonucunda ne olacak onların yayınları da? Şimdi birkaç gündür izliyorum. Alanlardan görüntü verirken hep böyle bir korkak, çekingen davranıyorlar onlar da haliyle. Aman yani şimdi burada çatışma çıkar da onu gösterirsek başımıza ne gelir diye. Çünkü kapatacak adamın şakası yok. Bak dün ne yaptılar biliyor musunuz? Bu RTÜK'ün cezalarını protesto etmek için Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilleri, milletvekilleri falan gittiler RTÜK'ün önüne. Orada işte bir basın açıklaması yapacaklar, protesto edecekler Ebu Bekir Bey. Ama hani daha yaygın duyulsun, daha büyük bir eyleme dönüşsün diye oraya CHP'nin de parti otobüsünü getirmek istemişler. Hani üzerinden konuşacaklar, hoparlörleri var, yayın yapacaklar filan orada. Kitleye de seslenecekler. O otobüs gelirken yolda polisler gasp ediyor otobüsü. Gasp ediyor. Durdurmuşlar, çektirmişler kenara. Trafik polisleri, sivil ekipler filan. Önüne arkasına birer araç dayamışlar, tamponlara sıfır. Yanına da başka bir polis aracı çekmişler. Motosikletli polisler muhasaraya almışlar CHP'nin aracını. Resmen gasp etmişler. Sonra telefon ediyorlar, çağırıyorlar. Diyorlar ki sayın vekilim bir taneniz gelin de hani siz milletvekilisiniz, size karşı bir direnemezler filan. Şu otobüsü buradan kurtaralım. O sahneleri gördüm. Milletvekilleri gidiyor, polislere diyorlar ki siz ne yapıyorsunuz ya? Cumhuriyet Halk Partisi'nin otobüsünü sen gasp edip böyle kenara bağlama hakkına sahip değilsin. Trafik suçu işlememiş bu otobüs. Bir yerden bir yere gidiyor. Sonra oradan işte kendileri o polis motosikletlerini falan kendileri ite ite açıyorlar falan, oradan otobüsü serbest bıraktırıyorlar. Ama neticede otobüs oraya gelememiş oluyor. Zorbalık ya. Bildiğin zorbalık. Yol kesme bunun adı.
Bunları yapmaya hakkınız yok. Yasal olarak da hakkınız yok, vicdanen de hakkınız yok. Ondan sonra kalkıyorsunuz. En tepedeki başta olmak üzere. Ya bizi niye Avrupa'ya almıyorlar? Biz zaten Avrupalı bir memleketiz. Değilsin. Lüksemburg'da yap bakalım bunu. İrlanda'da yap bakalım bunu. İngiltere'de yap bakalım. Ana muhalefet partisinin otobüsünü gasp etsin polisler. Bak onun başına ne geliyor o polis şefinin. Ya da televizyonlara kafana göre ceza ver bakalım ne oluyor. Ya dünyayı bize rezil ediyorsunuz. BBC'nin muhabirini sınır dışı etmişler ya. Gelmiş adam burada meydandan yayın yapıyor. İşte şu oluyor, bu oluyor. Millet meydanlara dökülüyor. Milyonlarca insan Recep Tayyip Erdoğan'dan memnun değilmiş. Gösteri yapıyorlar. Bak polisler nasıl onlara gaz sıkıyor filan. <laughs> Görevini yapıyor adam yani. Başka ülkede de olay olduğu zaman biz gittik aynı şeyi yaptık. Defalarca ben kaç tane ülkeden böyle olaylardan yayın yaptım filan. Nasıl sınır dışı edersin adamı ya? Hani edersin, elinde öyle bir belki bir yetki var ama nasıl sınır dışı edersin? Rezil ediyorsun bizi dünyaya. Neymiş? Yabancı ülkeden muhabir geldiği zaman burada önce akredite olacakmış. Tabii ona bir takım kağıtlar imzalatacaklar filan. Şunu yap, bunu yapma falan filan diye. Akredite olmadan burada gazetecilik yapamayacakmış. Yok öyle bir zorunluluk. Biz kaç tane ülkede savaşı da, gösteriyi de, mitingi de gittik, haber yaptık. Aslanlar gibi oralardan yayın yaptık, geldik. Hiç öyle akredite olmak falan değil. Yani belli yerlere giriş çıkış için bir kart zorunluluğu olabilir. O kartın yoksa almayı verirler oraya. O ayrı mesele. Ama sokakta, Allah'ın meydanında olup biteni muhabir kameranın karşısında anlatmış, ne o suç işlemiş. Türkiye'yi kötü göstermeye çalışmış. Ya kötü işte durumlar. Daha neyi gösterecek yani? Tabii ki bunu gösterecek. Sen iyi bir şey yap. Öğrencilere çiçek at, onu göstersin. Ama sen mermi sıkıyorsun, plastik mermi sıkıyorsun, gaz sıkıyorsun. Ters kelepçeliyorsun, üstünde tepiniyorsun, eziyet ediyorsun, işkence ediyorsun, aşağılıyorsun, cinsel tacizde bulunuyorsun. Ayıp değil mi? Utanmıyor musun bunları yapmaya? Elin oğlu da gelir çeker, biz de çekeceğiz. Bak gazeteciler aldılar, 2 gün tuttular, ancak dün serbest bıraktılar. Bazılarını hala evlerinden topluyor. Topla topla nereye kadar? Ya Ekrem İmamoğlu'nun avukatını aldılar gözaltına. Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan'ı aldılar. Şimdi avukatının avukatı savunuyor avukatı filan. Böyle bir abuk hale getirdiniz memleketi.